6 Şubat 2023 Pazartesi. Türkiye için son yüzyılın en büyük deprem felaketinin yaşandığı gün olarak kayıtlara tarihe geçti. Ne yazık ki.
10 kentte büyük yıkıma yol açan depremler ve sonrasında verilen ölüm
Göçük altında umutla çıkarılmayı bekleyenler. Betonların altından uzun saatler sonunda çıkarılan mucizeler. Ve bir cana daha ulaşabilmek umuduyla yorulmayı unutanlar. Biz unutmayacağız. İnanıyoruz, zorluklarla beraber gelen bir kolaylık ve kararan her gecenin bir sabahı var. Hep birlikte Ramazan'la aydınlığa kavuşalım. Ramazan'la yaraları saralım.